Bugün kısaca iki ürünün tanıtımını yapmak istiyorum. E, tanıtımdan önce şunu söylemek istiyorum özellikle. E, bizden aldığınız bütün ürünlerde, yani herhangi bir problem yaşarsanız arıza gibi, garanti gibi ürünü bize getirdiğinizde e, direkt yenisiyle değiştiriyoruz. Ya da istediğiniz farklı bir ürün veriyoruz yerine. Eğer o da yoksa direkt para iadesi yapıyoruz. Bunu özellikle öncelikle vurgulamak istiyorum. Ee, onun dışında birinci ürünümüz e, wireless receiver, yani piyasada Car Bluetooth diye de geçiyor. E, araç teyplerinde kullanılıyor, ses sistemlerinde kullanılıyor. Araç teyplerinde e, yani A U X girişi varsa A U X'a takılıyor bu aparatlar. E, yani herhangi bir Bluetooth cihazından müzik gönderebiliyorsunuz teybinize. Şarj kablosu da var yanında. Ürün bu şekilde, yani kutulu satılıyor, paketli. Onun dışında ikinci ürün, kısaca bundan da bahsedeyim. Anycast, e, piyasada M dokuz, M dokuz Plus diye geçiyor. E, bu ürün de cep telefonlarından e, televizyon ekranlarına ses ve görüntü aktarıyor. Yani telefonunuzdaki herhangi bir videoyu veya resmi e, direkt televizyona aktarabiliyorsunuz. Büyük ekrandan izleme şansınız oluyor. YouTube'da falan bunların detaylı videoları var. E, oradan da izleyebilirsiniz. Ancak kısaca bahsedeyim yine. Şu aparat, yani H D M I girişli aparat. Tabi televizyonunuzda H D M I girişi olması gerekiyor. E, H D M I girişine takılıyor televizyonun. Ondan sonra şu kabloyu zaten buraya takıyorsunuz. Yani bununla bağlantıyı sağlamak için şu küçük girişini takıyorsunuz. Ee, şu U S B girişi de televizyonun U S B'sine ya da herhangi bir kafayla direkt elektrik prizine de takılabilir enerji alması için. Ee, şurası da e, wireless'ı bunun, yani kablosuz e, bağlantı için wireless'ı. O şekilde kutulu, paketli olarak veriyoruz. Ee, bütün telefonlara uyumludur. En önemli özelliklerinden birisi o. E, garantilidir. iki yıl garantili. E, şimdi bu ürünü M dokuz Plus'ı e, bugüne özel yetmiş beş T L'ye satıyoruz iş yerimizde. Diğer e, Car Bluetooth'u da on beş T L'ye veriyoruz. Fiyatlarını oldukça uygun tuttuk. E, sadece dört Kasım iki bin yirmi tarihi için geçerlidir. Ama bunun dışında e, internet sitemizden dipfiyata nokta net online internet sitemizden yaptığınız alışverişlerde e, bu ürünleri oldukça uygun fiyata alabilirsiniz. Yani diğer ürünlerimizi de oradan inceleyebilirsiniz. E, sitemize bir göz atmanızı tavsiye ederiz. İyi günler dileriz.